Nasıl yapacağım? Bilmem ki, ne istiyorsun?
Sesimiz onun sesi, hoyra rira rira hey. Bizimle yükselecek, hoyra rira rira hey. Atatürk Türkiye'si, rira hoyra hoyra hey.
Hoş geldin.
Pencerenin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Rüzgarım demeliyim, rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim.
Nasıl edeyim başımdaki sevdaya aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum.
Umut Ayral, müzik öğretmeniyim Balıkesir Orkestra Şubesi'nde. Hakan Hocam, Cihangir Hocam beraber şehirdeki 8-18 yaş arasındaki yetenekli öğrenci bir araya getirmeye çalışıyoruz. Enstrümanlarında iyi olan, vokal becerileri yüksek olan, bunları daha profesyonel anlamda sahne fırsatı vermek, geliştirmek, hayatlarında sanatsal bir bakış kazandırmak için böyle bir proje başlattık. Tek tek dinliyoruz, çok yetenekli çocuklar var. Bunlar enstrümanlarını çalışıp sadece evde ya da kendi arkadaşlarıyla beraber geldiğinde 3 kişi, 5 kişi. Bunları daha profesyonel anlamda taşıyıp hepsini bir araya getirmek amacımız. Sanatla uğraşmalarını istiyoruz. Bu konuda bu projeyi sonuna kadar ilerletmeyi düşünüyoruz.
Ben MOD10 grubunu bir arkadaşım sayesinde duydum. İşte onun annesi de müzik öğretmeni. Keşfetmişler. Gitti işte. Ondan sonra benim de haberim oldu bu sayede. Dedim burada benim de olmam lazım. Benim de şarkı söylemem lazım falan dedim. Bu proje çok güzel. 8 ve 18 yaşından buraya kadar olması bence gayet güzel. Gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum yine belediye başkanımıza.
MOD10 grubuna arkadaş çevremde katılan arkadaşlarım vardı. Onlar sayesinde bilgi edindim. Daha öncesinde Instagram'da da çoğu projeleri karşıma çıkmıştı.
Çok hoşuma gitti. Kendim de Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik bölümü okuduğum için katılmak istedim. Bugün de sınava girdim. Sınavım iyi geçti. Biraz heyecanlıydım. Ama mutluyum şu an böyle bir projede yer aldığım için. Türkiye'de böyle bir projenin olması çok güzel. Ya bizim gibi müzikle ilgili çocuklar için çok güzel bir proje.
MOD10 grubunu bizim ilçemize konser geldiğinde tanımıştım. Çok güzeldi, hoşuma gitti. Benim yeteneğim var yani, ben kendi yeteneğime güvendiğim için geldim biraz da. Ya bence özellikle genç kesim böyle konularla ilgilenmesi güzel. Güzel bir proje yani. Özellikle yani Balıkesir Belediyesi yaptığı için ben de ayrıca teşekkür ederim. Diğer belediyelerde böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum ben de. Güzel bir şey.
Hicazlı şarkı. Hicaz çalma orayı. Hicazlı.